Günlerden bir gün evde sıkılmış oturuyordum. Dışarıda yağmur yağıyordu. Akşam 8'i biraz geçmişti. Ama hava kararmaya başlamıştı. Oysa akşam ezanı yaklaşık 10'da okunuyordu. Tek başına evde oturuyorum. Canım sıkılıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Kitaplık var, kitaplar var. Ama okuyacak kitap yok. Çünkü hepsini okudum. Okumadığım kitaplar da var tabletimde. Yaklaşık 80.000 tane. Tabletimde bir kütüphane var ama kitap okuyasım yok. Çünkü ne okumam gerektiğini bilmiyorum şu an. Evet. Bir tane kitap okuyorum telefonumdan. O da okumuş olmak için okuyorum. Bitkilerle alakalı bir kitap. Öyle. Canım sıkkın. Yıllardır içimde bir yaşama isteği yok. Yaklaşık 17 senedir intihar etmeyi düşünüyorum. İntihar etmemek için bir site bile açtım. Sitede insanlar niçin intihar etmemeli? Bundan bahsediyorum genelde. Onlara hayat dersleri vermeye çalışıyordum. Önceleri yani. Artık bir ders vermeye çalışmıyorum. Çünkü biliyorum ki insanlar genelde mal, salak, akılsız, düşünceden ve düşünmekten yoksun. Hele bizim Türk milleti hepten öyle. Ben de bıraktım artık.
Bir şey anlatmıyorum kimseye. Mevlana demiş ya, önceden akıllıydım. İnsan, dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Şimdi bilgeyim, kendimi değiştirmeye çalışıyorum. Bu tarz bir şey demiş işte. Ben de şu an o moddayım. Hiç kimseye bir şey anlatmadığım bir moddayım. Kimseyi de dinleyemiyorum. Dinlemek de istemiyorum. Ne yaparsanız yapın diyorum. Allah selamet versin herkese. Öyle bir video çekeyim dedim. Öyle. İlla bir amacım olması lazım her şey. YouTube'a koymak için, Instagram'a koymak için bir konudan mı bahsetmesi lazım? İçimden ne geliyorsa anlatıyorum. Bence biz bunu unuttuk artık böyle konuşmayı. Kendimizle konuşmayı da bıraktık. İnsanlarla bu tarz böyle konuşmayı da bıraktık yani. Sosyal medyada ne gördüysek onu konuşuyoruz. Yok yapay zeka şöyle olmuş. Yok bilmem futbolda böyle olmuş. Zattırı zutturu ünlünün hayatı şöyle olmuş. Başka bir şey yok. Öyle. Şurada yara kurumuş çarşaf. Burada da aynı şekilde. Buralarda da aynı şekilde. Evet. İsveç'teyim. Yağmur devam ediyor. Mayıs ayının sonunda. Normalde güneş olur bu saatte ama hava bayağı karardı. Öyle işte dostlar. Boş bir video çekeyim dedim. Bence boş videolara da ihtiyacımız var. Boş video demek, boş kalıyoruz demek çünkü. Benim şu an bir kendime ayırdığım vakit var demek. Hiç kimseye ayırmadığım, kendime ayırdığım bir vaktim var.
Bunu da böyle video çekerek değerlendireyim dedim. Ne olur belki bir gün yayınlarım. Veya hiç yayınlamam. Öyle durur bir yerlerde. Evet. İşte böyle.